Arkadaşlar
Bugün sizlerle beraber
gezme vlog yapıyoruz.
köyümüzü gezeceğiz. Evleri tanıtacağız. Arkadaşlar köy ruhu kalbinde. Bu arada okullar açılıyor yani köy hasadı da bitiyor.
Evet arkadaşlar, köy hasadı bitiyor.
Köy bitiyor.
Okullar açılıyor. Heyecanlı mısınız? Duyamadım.
Yorumları yazın.
Duyamadım. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar gözümüz biraz şiş olabilir çünkü daha sabahın köründe size video çekmek için bu videoya 20 like gelirse devamını çektireceğiz.
Aynen.
Bu da hatta şehirde bak, köy değil şehir.
Kanka benim...
Şehrimizi böyle dışarı çıkacağız. Birisi biraz gezdiririz falan.
Tamam da kanka benim bak boğazım ağrıyor. Yine de bu videoyu çekme planını mesela ben buldum. Boğazım ağrıyor ağrıyor, size video çekiyorum.
Arkadaşlar süper. Bir de bu videodan sonra belki Süper E şarkısı da yapabiliriz. Onu o
Aynen sabahlama vlogu da yapabiliriz.
Süper Bir Adventure o videosunu aslında ben buldum. O şarkıyı ben dedim işte şey yapalım. Arı konuşalım bu videodan sonra. Eğer hani bu videoyu izlerseniz o şarkıyı da dinleyin.
Arkadaşlar
Bir de KUZENLER şarkısını dinlemeyi unutmayın. O çok güzel oldu bu arada. KUZENLER şarkısı.
belki sabahlama vlogu da yapabiliriz.
Arkadaşlar sabahlama videonu yani okul zamanı da yapabiliriz yani o derecede. Bir de size bir şey diyeceğim. Okul zamanı
Kanka benim boğazım ağrıyor, video çekiyorum. Arkadaşlar zaten boğazım ağrıyor. Sizin için video çekiyorum.
arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin.
20 like gelsin. Bak benim için.
Arkadaşlar şimdi şöyle bak. Bayağı şey yani köy havası da hani artık havalar soğumaya başladı.
Harbi.
Havalar soğumaya başladı. O yüzden şimdi biz okul zamanında videoyu tam çekemeyiz.
Ha.
Bazen arada çekeriz, tamam mı arkadaşlar?
Ha.
Yani üzülmeye aboneden çıkmayın lütfen sıkılsanız. Çünkü biz video çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Hatta diğer yaz var ya, ekstra video.
Aynen diğer yerde ekstra video.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Adını açıklamada yazarım.
Arkadaşlar şu bizim babaannemizin tanıdığı biri. Biz de tanıyoruz aslında da adını unuttum ben.
Aynen.
Şöyle tamam gel. Tamam.
Kendisi PUBG videoları çekiyor abim. Öyle.
Biz de bu kanalı ikimiz kararlaştık.
Açıklamada yazarım. Aynen.
Aslında 3.
Arkadaşlar o kanal bu arada şu an boş. Şimdi abim yeni başlayacak. Da adam şimdiden 310 abone olmuş ya. Vallahi geleceğin Mr. Buster'ı.
Arkadaşlar kameraman Bilal'e de teşekkürler.
Harbi.
Kameramanımız Bilal var. O da bize yardım ediyor. Ama onun yüzünü gösteremeyiz. O sıkıntı dedi.
O istemiyor.
O istemiyor.
Onun annesi izin vermiyor.
Evet.
Biz üçümüz böyle toplanıyor toplanıyor gidiyoruz.
Biz üçümüz aslında kuzeniz. Her farklı annemiz var. Herkesin farklı annesi var.
Ama ben Yusuf Tay'la kardeş olarak anlatıyorum.
Yiğit.
Aynen.
Ya oğlum ya, bir tane Yusuf Tahir, bir tane Hamza var bizim sokakta kardeşler.
Benim bizim sokakta da Alperen var biliyorum. Hatta bizim sınıfta Alperen var. Ben de aslında sana Alperen diyordum biliyor musun? Hatta Yusuf Tahir sizin sokakta ben görmüştüm. Yusuf Tahir'le Hamza diye biri var değil mi?
Harbi. Aynen.
O işte
Arkadaşlar bu arada kendimi tanıtayım. Benim adım Yunus. Soyadım Barutçu ya da Aynen.
açıklamada yazıyor zaten.
Barutçu ya da Çengel.
Benimki de işte Yağız Barutçu, bir de Bilal Barutçu.
Barutçu ya da Çengel. Yiğit Barutçu.
Aa Yiğit Yağız diyordum.
Açıklamada var bir de Bilal Barutçu.
Aslında üçümüz Barutçuyuz ama annelerimiz farklı yani yengemiz oluyor.
Aynen. Aynen. Hadi gel.
Değil mi?
Aynen.
Aslında biz üçümüz kuzeniz yani. O yüzden yani soyadımız aynı olduğu için kuzeniz arkadaşlar. Yani başka açıklaması yok ama uzaktan kuzen de oluyor.
Ha.
Mesela benim galiba en sınıfımdan dedim yani ben.
Tamam anlaşıldı.
Neyse ben anlatırım sana.
Ali. Aynen.
Yani arkadaşlar
Oğlum bizim sınıftan da Ali var la. Vallahi. Oğlum şu beyaz çizgiyi ben çok merak ediyorum. Acaba neden yapıyor?
kendi oldu. <laughs> Arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar acaba fosil mi bulacağız?
köy şehirden daha güzel kokuyor.
Bakın burada fosil var.
Çünkü şehirde Tofaş'ı alıyorlar. Han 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 yapıyorlar böyle. Ya da motor işte.
Daha doğrusu köyde de yapıyorlar. Arkadaşlar az durun, bir fosil buluyorum galiba. Az bir gelin. Aa bak şöyle bir taş buluyorum. Atla.
Çok büyük fosil. O fosil buralarda olmaz ki.
Kanka dur dur, taşların altında var mıdır la? Ya şimdi de fosilcilik yapıyoruz. Bu ne ya?
Arkadaşlar köyü araştıracak derken fosilciye döndük.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar bakın. Bak bu çiçek 20 like. Hadi. Ya da hatta 30'a çıkardım bu çiçek için.
Kanka nereden çıktı? Nereden çıktı la?
Ya da 37.
Çiçek için.
Çiçek işte.
Kanka o değil de çiçek hayatını kaybetti.
Çiçek yok be. Biz o kadar şey değiliz onun. Diğer YouTuber'lar gibi. Allah Allah. Hadi gidelim.
Az dur bir. Bu benim fosilim artık. Bay bay. <laughs>
Hadi. Tamam düz yol, düz yol, düz yolu göster.
Oğlum boğazım bir acıyor.
Aa benim de ya. <laughs> Bak sesim kısık benim biraz. Değil mi? Dün benim daha sesim iyiydi.
Harbi.
Benimki çok azıcık değil.
Ya kanka hem arkadaşlar benim hem dilim yanıyor hem boğazım ağrıyor.
Aa arkadaşlar dün bir kahve içtik var ya.
Harbi.
Sabahlayalım diye.
Aynen.
Hatta biz var ya. Aslında video çekmeyi hiç düşünmedik bu arada. Keşke çekseydik.
Harbi.
Böyle gece böyle yatakta
Arkadaşlar bu arada abimin tableti şu an elimde, vallahi ben de video çekerim ben.
şey yapardık. Birisinden ışığı alırdık telefonu ışığı. Böyle kamerada arkadaşlar bugün sizlerle beraber sabahlıyoruz. Böyle komik videolar yapardık aslında ya. Arkadaşlar sizi çok eğlendirdik de o videoda. Artık geçti yani. Bugün de gidiyoruz galiba.
Kanka gece gece galiba biri izlemez. Aa sonra. Ya boş.
Hayır sabah işte.
Evet tabii.
Ama artık şurası da galiba siz de gidiyorsunuz bugün.
Bugün.
Bilmiyorum.
Gençler kırtasiye malzemeleri
Bu hafta gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada 1 Eylül oldu. Okullar 8 Eylül'de açılıyor.
Pazartesi oğlum 12 Eylül değil miydi en son?
Vallahi ben heyecan... Arkadaşlar vallahi ben heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım da ama yeni okul şimdi ya 15 Temmuz ya da teğer gideceğiz arkadaşlar. Ya ikisinden biri de şey, ben de yeni okula başlıyorum. Daha nasıl alışacağım bilmiyorum. Yani beni Yunus anlıyordur. Yeni arkadaş nasıl bir şey? Hani nasıl alışacağım?
Oğlum o değil de ben AG Hakan'ı... Dur bir yakınlaşsın. Abi o değil de ben AG Hakan'ı satamam ya ilkokulda.
İşte ben de bir sürü ortaokulda nasıl alışacağız yeni arkadaşlar.
Ortaokul nasıl geç? Gol.
Haydi gol gol. Milli piyangoyu sakın almayın. Kumar o.
O ne?
Kumar, milli piyango. Kumar o.
Kumar.
Kumar anlatırım.
O ne?
Burada kumar oynayanlar lütfen kumar oynamasın. Çok günah bir şey, onu söyleyeyim.
Ha şey değil mi şu parayla?
Ha evet, o parayla oynayanlar. Bedava yaparım. Niye yapıyorsun ki? Arkadaşlar biz tanıtmayı unuttuk ha. Bura Bayram amcanın evi.
Evet.
Burası bizim dayımızın evi.
Ha.
He, bizim dedemiz bal hasadı yapıyor. Bir de fındığımız var bizim. Gelin gösterelim. Kameraman koş.
Koş. Koş ne?
Her zaman. Oo kertenkele. Gel gel gel.
Valla.
Gel gel. Nerede?
Öldü.
Girdi ya.
Ya.
Aa, kendi küçüktü böyle.
Şuraya girmiş şuraya.
İşte şurada şu tarafta var ya şu böyle. Oralar dedemizin.
Tamam.
Sakın düşme, dikkat et. Aslında kertenkele şu duvarlarda eskiden oluyordu, hatırlıyor musun lan?
Harbiden.
Ama artık boyandığı için yoklar.
Bu ne? Ha. <laughs> Bu ne?
O kesin. Arkadaşlar dayımızın işte evi. Burası da komşumuzun evi.
Şurası komşumuzun.
Şura.
Abdullah amca.
Şurası buralar.
Aa kertenkele. Bakın.
Aa evet. Göster göster. O bak gördünüz.
Video durmuş.
Tamam hadi. Arkadaşlar. Şöyle şurası da bizim evimiz. Şura. Bir de şura.
Aa.
Arkadaşlar videoyu şurada sonlandıracağız. Şurada komşumuzun işte.
Aa.
Şöyle gel. Böyle.
Anam. Bir dakika.
Arkadaşlar şuraya doğru git. Gidelim. Tamam.
Ne olacak lan?
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu video için lütfen sabahın köründe 20 like gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.